My nine with the fifteen round.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir turnuva odasıyla karşınızdayız. Elmas ödüllü bir odayla karşınızdayız. Görüyorsunuz şu anda bir turnuva odası kurduk. Oyunumuzda toplamda otuz kişi var. Her biri ikişerli takım şeklinde. Bakalım kimler kazanacak? Şöyle sırasıyla herkese beğenisini atalım. Oyuncularımızı bir kontrol edelim. Evet, oyunumuz gayet heyecanlı olacak diye düşünüyorum. Herkes yavaştan inişler yapmaya başladı. Uçakta olanlar hala devam ediyor. Bunu haftada bir kere yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Eğer güzel bir beğeni sayısı gelirse sizler için bu tarzda elmas ödüllü odalar kurmayı düşünüyorum. Hazır takımlarla birlikte yapmayı düşünüyorum. Şu anda bu benim için ilk elmas ödüllü oda oldu Battle Royale modunda. Eğer ki bunun devamı için güzel bir beğeni sayısı gelirse bunun serisini yapabiliriz. Bilginiz olsun. Köprü tarafında bir takımımız yer alıyor. Şu anda üst tarafa inenler oldu. Burada güzel bir çatışma olacak gibi gözüküyor. Şöyle bir listemizi kontrol edelim. Bakalım kill alanlar olmuş mu? Ve Panter tarafında bir çatışma var. Takımlarda yavaş yavaş oyuncular eksilmeye başlıyor. Hüso'nun canı çok az bu arada. Şurada Panter kardeşimizin yanında bir çatışma var. Evet, dinozor ve Panter çatışıyor şu anda. Arkalarından Hüso geliyordu. Bakalım ne olacak. Evet, Panter kaçtı. Hüso da şu anda kit sarıyor. Burası karışacak gibi gözüküyor. Evet, diğer takımlarımız hala loot yapıyor. Gayet iyi. Magnum A F K kalmış sanırım. Harun tam gaz devam ediyor. S T R X'lerde de bir sıkıntı yok. Şeytan bir kill almış. Bakalım başka kill alan var mı şu anda? Kontrol etmek istiyorum şöyle. Evet, bir kill de dinozorda var. Panter şu anda dinozoru aldı. Bakalım Swayze dinozoru kurtarabilecek mi? Yoksa Panter gelip killini çekecek mi? Şöyle bir Swayze'ye bakalım. Swayze marketin başında bekliyor. Tekrardan arkadaşını canlandırdı. K G babalar köprü tarafında güzel bir pusu atmış. Şöyle diğer takımlara bakmış olduğumuzda mavi bölge taraflarındalar. Imposter Zeppelin'de geziyor. Herkes şu anda taktiksel oynuyor. Burada K M ateşimiz var. Rimnam tarafları çok sakin geçiyor gibi.
Evet, burada bir çatışma çıkacak şu anda. Panter'in takımı gitmiş bu arada. Büyük şeytan, büyük şeytan, büyük şeytan. Evet, büyük şeytanın burada bir çatışma var. Şu anda Hüso'yla çatışıyor büyük ihtimal. Evet, arkadan güzel bir A K deneyişleri. Burak ve lider eğer sol tarafa geçerse onlar da çatışmaya dahil olacak gibi gözüküyor. Swayze ve Dinozor'u kardeşimiz kaçmış oradan. Geri çıkmışlar. Evet, Swayze şu anda ölüyor. Arkasından bir A C seksen deneyişleri. Gayet heyecanlı geçiyor. Beren ve K G Baba ev içinde pozisyon bekliyorlar bu arada. Imposterlar aşağıda ama Imposter'ın arkadaşı A F K kalmış. Ateş ve Cemo hala loot yapıyor. Evet, K M Star. Herkes şu anda pozisyon bekliyor. Evet, Blitzler hala loot yapıyor. Orada bir çatışma gördüm sanki. Evet, Hüso'ların burada güzel bir çatışma. Ustalar şu anda Hüso'yu aldı. Bakalım şöyle kill sayılarını tekrar bir kontrol edelim. Panter iki kill almış, ölmüş. Büyük Şeytan iki kill ile hala devam ediyor. Gayet iyi. Bakalım şöyle bir ustamız az önce burada bir kill aldı. Şurada dinozor kardeşimiz var. Onda da bir kill var. Gayet güzel. Çekişmeli ilerliyor. Taktiksel oynayan oyuncularımız da var aramızda. Evet, Buraklar ve Büyük Şeytanlar az sonra bir çatışma yaşayabilir derken şeytan orada birini gördü. K M Star. Burası karışacak bu arada. Büyük şeytanlar burada. Bakalım nerede o K M Star alabilecek mi burayı? Aşağıdan bir bomba denemeleri. Dinozorun orada çatışma var ve burada da çatışma var. Evet, dinozor kardeşimizi vurdular. Gitti. Imposter'ın orası nasıl? Imposter'ın da arkadaşı elenmiş bu arada. Ustalar köprüde pusuyor. Vay vay vay. Blitzler gayet iyi. Onlar da köprüde pusma kararı almış. Çekirgeler aşağıdan devam ediyor. Az sonra burada güzel bir çatışma olabilir. Evet. Legendary ile Harbiler az sonra burada çatışacak gibi gözüküyor. Harun, evet, onlar da bu hala Poçinok tarafında ve burada güzel bir çatışma var. Bakalım. Büyük şeytandan güzel vuruşlar gelecek mi? Şu an ikiye karşı tek kaldı. Çok dikkatli olması gerekiyor. Şu anda arada kaldı. Arka taraftan da silah sesleri geliyor. Evet, pompalıyla şu anda tarıyorlar. Gayet güzel. Arkadaşını bayılttı. Eğer onu da alırsa şu anda iki versus bir atmış olacak.
Evet, karakter özelliği devreye girdi. Derken güzel bir vuruş geldi. Şeytan sen neler yapıyorsun? Sen neler yapıyorsun? Helal olsun. Gayet güzel. Swayze burada canlandırma yapıyor. Bakalım canlandırma işleri sıkıntılıdır. Umarım ölmezler. Beren'le baba sandık alımı yapıyor. Imposter Peak tarafında gayet güzel. Ateşler faktörü tarafına geçmiş. Yavaştan alanımız daralıyor. Bakalım alanımız nereye daralıyor? Bir Masakli tarafına daralıyor. Evet, Derdolar da bir Masakli tarafına yakınlaşıyor. Bilisler hala hangar tarafında ve çatışma var burada. Evet, şu anda canlandırma yapıyorlardı. Evet, Swayze'nin önüne çıkacaklar. Hemen şöyle Swayze'yi izlemek istiyorum. Bakalım Swayze kaçabilecek mi? Şu anda sıkıştı bu arada. Büyük ihtimal ölecek gibi gözüküyor. Evet, Swayze'nin özellik devreye girdi ve bayıldı şu anda. Köprüde de gayet güzel bir çatışma olmuş. Şu anda babalara vurmuşlar. Bakalım Beren kaldırabilecek mi kendisini? Evet, Dragon bomba denemeleri geliyor. Starlar şu anda Beren ve babayı vurdu. Hemen şöyle kill sayılarını tekrar kontrol edeceğiz. Legendary, Legendary hemen şöyle bakmam gerekiyor. O tarafta da bir çatışma oldu. Evet, Legendary'ler de bir Masakli'de kill çekmiş şu anda. Takımlar gayet iyi. Yani ilk kurmuş olduğumuz Battle Royale elmas ödüllü oda için gayet güzel ve sağlam oyuncularımız da var. Bu serinin devamı için aşağıya eğer katılmak isteyen kardeşlerimiz varsa aşağıki bölümden ve Instagram adresinden bana ulaşsınlar. Instagram adresini de şu anda aşağıki kısma bırakırım. Duruma göre bu tarzda bir oda kurmuş olduğumuzda sizlere Instagram adresinden ulaşacağız. Haberiniz olsun. Ateşlere güzel bir burada deneyiş geldi. Dinozor kardeşimiz Direğin oradaydı. Ateş ve Cemo ikisi sağlam oyuncular. Star alan dışında kalmış. Köprüden bir deneme oluyor derken arkadan birileri daha vurdu. Evet, Usta şu anda kili çekti. Derdo şu anda tek kendisi kaldı. Dağın orada adamlar var. Arkasında adamlar var. Bakalım ne yapacak. Evet, köprüde Viper ve Usta var. Alan dışındalar. Bakalım çıkabilecekler mi? Gayet güzel ve eğlenceli bir çatışma oluyor derken Viper burada bayıldı. Evet, şu anda direkt kill'i çektiler. Usta kendisi kaldı. Bakalım Usta çıkabilecek mi? Ustaya dağdan deneme yapıyorlar bu arada derken Dinozor kardeşimiz birini aldı. Evet, Peak tarafında da çatışmalarımız hala sürüyor. Usta alana elendi. Evet, Magnum şu anda markette.
Evet, Harun'u tekrardan canlandırmış. S T R X şu anda lootları topluyor. Büyük şeytanlar gayet iyi ilerliyor bu şekilde. Derken dinozor kardeşimiz birini daha aldı. Bakalım Swayze'yi kaldırabilecek mi? Gayet temkinli oynuyor bu arada. Imposter, imposter. Ateşler direkt kili çekti. Cemo ile Ateş'in yeri gayet iyi bu arada. Evet, Cemo'lara şu anda bir bomba denemesi oluyor. Ateş o bombayı yemeseydi iyiydi. Blitz'ler şu anda yukarıya çıkıyor. Karakter özelliği ve tekrar karakter özelliği. Cemo şu anda kili çekti. Çekirge şu anda saklanıyor. Savage yukarıda. Legendary'ler de aşağıda pozisyon bekliyor. Harbilerin burası cidden karışıyor. Çünkü Ateş ve Cemo var üst katta. Bakalım ne olacak. Evet, Ateş şu anda bayıldı. Cemo kaldı. Evet, Ateş ve Cemo şu anda öldü maalesef. Şöyle Magnum'ları bir izleyelim. Dinozor ve Magnum. Aşağıda da S T R X'ler çatışıyor. Bakalım büyük şeytan mı? Yapma be S T R X. Kendini atmasaydın roketi iyiydi. Evet, büyük şeytan gene rush'a çıktı. Bakalım ne olacak? Adamın elinde pompalısı var. Evet, Dimitri karakteri gayet iyi. Evet, karakter özelliği devreye girdi ve Legendary'yi de burada kaybediyoruz. Dinozor kardeşimiz hala yukarıda. Çekirgenin pozisyonu gayet iyi. Bakalım hangi takım birinci olacak. Harbilerin loot'u bu arada gayet iyiymiş. S T R X ve Büyük Şeytan sıkıntılı bir ekip. Şeytanın altı kili var. Bakalım oyun sonunu kim getirecek? Hangi takım sağ çıkacak? Swayze'yi tekrar kaldırmışlar. Çekirgeden güzel bir M seksen iki base vuruşları gelir mi acaba? Evet, çatışmamız şu anda gerçekleşiyor. Aşağıdan Büyük Şeytan ekibi geldi. Ve Harbi'nin ekibi de sol taraftan destek atacak gibi gözüküyor. Atexler marketin oraya sıkıştı. Büyük şeytanlara hala deneyişler oluyor. Swayze ve Dinozor çok safe oynuyor şu anda. Pozisyon bekliyorlar. Çekirgeler dinozorların atışlarının arasında kaldı şu anda. Her yer karışıyor. Tek rush'a çıktı ve Büyük Şeytan, Büyük Şeytan ekibi şu anda gitti. Atexler Büyük Şeytan ekibini aldı. Aşağıdan dinozorlara bir deneyişler içerisine girdiler. Bakalım ne olacak. Çekirgeler de şu anda tam arada kaldı. Gayet güzel ve heyecanlı oluyor.
Harbilere güzel bir C V D vuruşları geldi. Alan daralıyor. Evet, dinozor şu anda ekipleri darlıyor üst kısımdan. Svezi pozisyon bekliyor. Çekirgeler hala alana oynuyor. Atex direkt kaldırıyor kendisini. Şu anda takımlar alana girmek için çabalıyor derken burada burada Atex'ler direkt kili çekiyor. Dinozor kilini çaldırdı. Son iki takım kaldı. Bakalım Atex'ler mi alacak, dinozorlar mı alacak derken Swayze tekrar burada bayılıyor. Atex'lerden güzel bir darlayış. Evet, Atex kili şu anda çekti. Dinozor kaldı. iki vs bir derken Harbiler maçı aldı. Gayet güzel ve eğlenceli oyundu. Hemen şöyle lobi bölümümüze geçelim. Kendilerine ödüllerini verelim. Evet arkadaşlar, şu anda kardeşlerimizin elmaslarını atmış bulunmaktayız. Zaten şu anda ekrana dekontları paylaşırım, bilginiz olsun. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu beğendiyseniz beğeni atmayı, yorumlara güzel sözlerinizi yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki maçlarımızda, videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hepiniz seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun.